Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatını beraber inceleyeceğimiz video ile karşınızdayım. Bundan sonra videolarımız saat 6.15'te Bitcoin özel videolar, Bitcoin analizleri, son durumunu, kritik durumları incelediğimiz analiz videoları 6.15'te gelecek. Onun dışındaki içerikler de gündüz saatlerinde sizlerle olacak arkadaşlar. Abone ol butonuna tıklarsanız tüm yeni gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zilleri açmayı da unutmayın. Şimdi gelin beraber Bitcoin fiyatına bakalım, Bitcoin'i inceleyelim. Onun sonrasında da sizlere yorumlar kısmından gelen altcoin sorularını yanıtlayacağıma dair söz vermiştim. Bazı altcoin'leri bana sordunuz. Onlara beraber bakacağız. Şimdilik arkadaşlar Bitcoin'in fiyatında yataya bağlama durumu söz konusu. Burada MA50'nin kırılımı birinci güzel bir şeydi aslında bizler için. Bir süre daha buralarda tutunursak özellikle burada 36.565 civarlarında ve burada aslında 37.450'lerin de üstünde Bitcoin'de bir destek hattı söz konusu Fibonacci'den gelen. Fibonacci'de hemen bakalım. 78.6'dan gelen destek seviyesinin üstünde tutunduğumuz sürece bir sıkıntı görmüyorum ben. Burada dikkat etmemiz gereken nokta herhangi girişlerin, para girişlerine baktığınız zaman buradaki büyük giriş hariç genellikle hacimsiz girişler olduğunu ve hacmin giderek düştüğünü görüyoruz. Bitcoin'e ani bir hacim girişi gelmezse yukarı yönlü, bu da bizleri aslında bakarsanız birazcık daha korkutuyor. Tabii biz stratejimizi belirledik. Parça parça ilerliyorduk. Hatırlarsanız yeni gelen arkadaşlar için özellikle tekrar söyleyeyim. 42.000 civarından %10'luk bir alım yapmıştık. 40.500 ile 37.000 bandı arasında şu anda tekrardan girmiş olan şu bant arasında birazcık daha alım yapmıştık ve kalanları yine %10 kadar. Daha sonrasında da %30 kadar bir alanı da buradaki 35 ile 31 arasındaki bölüme birazcık daha da altına ayırmıştık hatırlarsanız. Hala aynı stratejiyle ben devam ediyorum. Hangi altcoin'lerde işlemler yaptım sizlerle paylaşıyorum. Kartlar kısmını kontrol edebilirsiniz ya da direkt aşağıdan kanala tıklayıp kanaldaki son videoları inceleyebilirsiniz. Altcoin bölümüne gidip orada bulabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken seviye dediğim gibi 37.400'ler önemli bir destek hattı bizler için. Bitcoin'in buradan destek alıp şu düşen trendi artık kırması bizler için çok güzel bir haber olacaktır. Bayağı da sonuna doğru gelmeye başladık artık. Baktığınız zaman 10 Kasım'da birinci temas, 27 Aralık'ta ikinci temas arkadaşlar ve burada 20 Ocak'ta da üçüncü temas. Neredeyse Kasım, Aralık, Ocak 2 ay 60 gündür düşen bir trend söz konusu burada. Bu düşen trendin kırılımı bizler için önem teşkil ediyor. Buradaki düşen trendin yukarı kırılımından sonra bunun fake bir kırılım olmadığından 40.700'ün yukarı yönlü de kırılmasıyla anlayacağız. Yani kısacası Bitcoin 40.700'ün üstüne kendini taşımalı. 40.700 direncini kırmalı.
40.700'ün üstüne kendimizi taşımayı başarırsak da akabinde güzel bir yükselişle karşılaşırız arkadaşlar. Ben şu anda böyle düşünüyorum. Bu konuda da söyleyeceklerim bunlar. O destek konumlarından biraz bahsedelim. Burada hareketli ortalamamız MA50'miz söz konusu, 36.500'den şu anda geçiyor. Orada bir destek var. 35.490'da aslında güzel destek var. Onun dışında da 31'e kadar ufak destek alanlarıyla dolu arkadaşlar burası. Yani 35 ile 31 arasındaki bölge genel olarak bir destek attı. Bu sebeple buraların aşağı kırılımları akabinde hacimsizlik ve düşüş getirir. Fakat buranın üstünde takıldığımız sürece herhangi bir sıkıntı olduğunu ben düşünmüyorum. Özellikle burada 37.500'lerden eğer bir geri çekim olursa da 37.500'lerden geriye dönersek çok güzel olacağını düşünüyorum. Bugün gece saatlerinde arkadaşlar gece 2'de US 100 verisi gelecek. US 100 nedir? Nasdaq'tır. Nasdaq hisselerinin verisi gelecek. Güzel bir kapanış yapmıştı. Ufak bir toparlar gibi yaptı kendini. Genel tabloda yatay olarak gittiğine bak gözükse de gece 2'de açılımı gelecek bunun. Burada MA50'nin tekrardan üstüne kendini taşıyıp taşımayacağını beraber inceleyeceğiz. Burada MA50'nin üstüne kırılım gelirse bir süre daha Bitcoin'de yine toparlanma emareleri görürüz. Burada MA50'den direnç yememiz durumunda da Bitcoin yine birazcık tökezleyecek gibi gözüküyor. O şartlar gerçekleşirse gece 2'de yayına girme olasılığım var arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Gece 2'de böyle kapanışa özel hem haftalık kapanış oluyor hem Nasdaq verileri geliyor. Bu sebeple önemli bir yayın yapabiliriz. Şimdilik durumlar böyle Bitcoin için. Gelelim dominans endeksi hakkında konuşmaya. Dominans endeksi 42.15'ten tepki aldı arkadaşlar. Bu sebeple 42.15'i tekrardan takip listemize aldık. 42.15'in altında bir kapanış gördüğümüz zaman ve özellikle de tam da MA'ya denk geldiğini de görüyorsunuz. MA50'ye. Gri olan MA50, sarı olan MA200 burada. Bu iki hareketli ortalamayı ben kullanmayı çok sevdiğimi biliyorsunuz ve çoğunlukla da başarılı trade'ler yapmamıza sebep oluyor arkadaşlar. MA50 ile MA200 indikatörleri, yani hareketli ortalamalar. Burada tam desteği buradan almışız. Aşağı yönlü kırılması güzel olur fakat birazcık daha altcoin'lere aslında bakarsanız talep gelmesi için önce Bitcoin'in kendini toplaması lazım. Bitcoin de kendini ancak dominansı da peşinde sürükleyerek yukarı sert bir hareket yaparak toparlayabilir. Bu sebeple aslında altcoin'ler açısından bir süre daha düşüş görmemiz olası olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ama altcoin'leri topluyoruz. Özellikle listelerde yeni listeler yaptım, yeni coin'ler paylaştım. Onları aynen toplamaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim sizlerin istediği coin'lere arkadaşlar. Öncelikle Mana'ya bakalım. Bir yandan da buradan telefonumdan geçen videonun yorumlarını açacağım sizlere. Geçen videonun yorumlarında hangi coin'leri istediğinizi bana yazmıştınız. Onlara da beraber gelin bakalım arkadaşlar. Öncelikle Mana ile işe başlayalım. Mana'da durum nasıl?
Şimdi Mana'da çok büyük bir destek seviyesini sizlere belirtmiştim ve Mana'nın aslında çok da güzel bir alım konumunda olduğundan bahsetmiştim. Kendim de Mana almıştım hatırlarsanız. Sand ve Mana. 1.69 seviyesi çok önemli bir destekti. Burada tabii ki MA50'nin üstüne kendimizi taşımamız önemli bir veri. Evet, güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki hedef 2.82 gibi gözüküyor burada. Ama piyasayla çok ilişkili şu anda. Arkadaşlar unutmamız gereken bir nokta varsa o da Bitcoin ile altcoin'lerin fiyatının çok bağlantılı olduğu. Özellikle şu anda 2022 yılında bulunduğumuz şartlar altında. Bu sebeple Bitcoin'in fiyatı da çok etkileyecektir. Ama genel olarak toparlanma emareleri Mana için söz konusu diyebiliriz. Evet, toparlanıyor diyebiliriz. 1.69'a tekrar gerilemesi durumunda ekleme yapmayı düşünen arkadaşlar olabilir veya 1.69'un altına bir kırılım gelirse de büyük risk almak istemeyen arkadaşlar burada stoplanabilirler. Fakat birazcık risk almak isteyenler pozisyonları devam ettirebilirler. Bu Metaverse dalgası çok büyük bir çılgınlık olarak geldi arkadaşlar. NFT ve Metaverse. Bunun bir çıkışı da olacaktır diye düşünüyorum. Yani baktığınız zaman çok da büyük bir geri çekilme aslında. %50'lik bir düşüş yaşanmış. Çok büyük bir düşüş yaşanmamış. Elbet ki bunun ne kadar bir piyasa sert ve hızlı bir şekilde hacim toplayıp yükseliyorsa onun geri dönüşleri de oluyor. Chiliz'de gördüğümüz gibi, XLM'de, Ripple'da hepsinde gördüğümüz gibi bu tarz olaylar gerçekleşiyor. Mana'da da buna dikkat etmekte fayda var. Bence hani iki katı veya 3 katı gibi fiyatları yaptıysanız, yani bu kadar kar ettiyseniz yavaş yavaş portföyünüzde kâra geçip daha sağlam olan projelere, en azından emin olduğumuz Ethereum gibi, Bitcoin gibi, hadi Solana, Avax'ı da ekleyelim buralara. Bunlar üzerinden devam etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ben bu şahsi fikrimdir, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerin coinlerine devam ediyorum bakmaya arkadaşlar. Hemen bakalım, Ripple ve Atom'u merak etmişsiniz. Ripple'ı hemen inceleyelim. Şimdi Ripple'da şöyle bir durum söz konusu. Bu dava süreçleri yani 2 yıldır sürekli konuşuluyor. 2 yıldır konuşuyoruz. Geçen yıl kanalı ilk geçen yıl kurduk hatırlarsanız. Geçen yıldan beri, o büyük rallilerden beri hala bir Ripple dava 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 süreci konuşuluyor. Uzun vade içerisinde için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim Ripple için ama kısa vadede 2x potansiyelini çok yüksek gördüğüm coinlerden bir tanesi yine, çünkü fiyatı inanılmaz dip seviyeleri düştü. Burada 21 Temmuz'daki dip seviyelerine tekrardan indiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada da geniş perdeden baktığımız zaman çok da büyük bir aslında ikili dip formasyonu da oluşturduğunu görüyoruz. Tabi burada 1.29 yukarı kırılırsa buradan ikili dibi yapıştırıp Ripple yürüyebilir. Akabinden davadan da olumlu yanıtlar gelirse, olumlu şeyler gelirse o zaman daha da güzel yükselir. Fakat takip etmemiz gereken iki tane kritik direnç varsa bunlardan biri 0.88, diğeri 1.29. En kritiği 1.29 ama şu anda fiyat diplerde. Evet, buradan Ripple'da diğer altcoin'lerin pek çoğu gibi Ripple'da buralardan toplanmak için makuldür diye ben düşünüyorum. Şahsi fikrim bu yönde. Atom çok soruyorsunuz.
Hemen Atom'a bakalım. Atom son zamanlarda bayağı popüler oldu. Ben de hatta Atom altyapısı, yani Cosmos altyapısında audio'ya bugün videoda yer verdim. Bu gelişiyor şu anda. Atom bayağı gelişiyor ama bildiğiniz gibi çok daha düşmüş, çok daha güvenli limanlar olduğunu düşünüyorum ben şu anda kriptoda. Bunları konuştuk beraber. Ama Atom da yine revaçta olanlardan bir tanesi şu anda. Trendini çekersek yükseliş trendinde olan nadir coinlerden bir tanesi. Burada dead cross yaşanmış. Bu sebeple birazcık fiyatın aşağıya çekilmesi, özellikle bu trende kadar bir geri çekilme gözlenebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Akşam canlı yayın hepinizi bekliyorum. Çok çok yüksek bir ihtimalle canlı yayına gireceğiz. Kapanış öncesi 1 gibi, belki 2 gibi. Çok izlenmeyeceğiz ama biz bize oluruz. Muhabbet, sohbet gerçekleştiririz. Yayın hoşunuza gidecek olursa yorumlar kısmına yayını isteyip istemediğinizi bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında da videolarımız son hızıyla gelmeye devam edecek. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdilik durumlar böyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Son olarak da açıklama kısmında linkini verdiğim QuantFury'ye işlem platformuna bakmayı bir unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir işlem ücreti veya komisyon ödemeden kriptolar, hisseler, vadeliler, ETF'ler üzerinde de işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Şeffaf bir şirket. Verilerini çok güzel bir şekilde paylaşıyorlar. Kullanıcı dostu, kullanıcıya yönelik çalışıyorlar. Düşünüyorlar kullanıcılarını. Özellikle shitcoin'leri, ıvır zıvır coin'leri, işte daha piyasadan para çekmeye yönelik IDO projeleri var, hani ne olduğu belli olmayan öyle tarz projeleri burada bulamazsınız. Baştan uyarayım, burada gerçekten kaliteli, dişe dokunur şeyler gerçekleştirmiş ve ciddi miktarlarda hacim toplamış altcoin'leri ve bitcoin'i bulabilirsiniz. Bu sebeple bir göz atmanızda fayda var derim ben. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.